Herkes Bedwars'u mükemmel oynuyor ya. Ama ben herkesten daha iyi olmak istiyorum. Acaba ne yapabilirim ki? Hile mi satın alsam acaba? Bekle bir saniye, bende bir tane hilecinin telefon numarası vardı. Hadi bakalım, arıyorum şimdi hileciyi.
Efendim?
Alo.
Alo.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeşim, buyur.
Abi sen hileci miydin ya?
Hayat kardeşim, hile mi lazım?
Evet abi, Craftrise hilesi var mı elinde?
Var. Alacak mısın?
Abi alacağım, ne işe yarıyor bir anlatır mısın ya?
Kardeşim otomatik yol yapabiliyorsun. Uçuyorsun, kaçıyorsun.
Oo.
Base'den çıkmadan yatakları kırıyorsun.
Harbi mi?
Aynen, ister misin?
İsterim abi, ne kadar ya?
50 lira.
50 mi?
Aynen.
Ya abi de sen bir almadan önce bana oyunda gösterme şansı var mı acaba onu?
İyi kardeşim ama 75 lira olur o zaman.
<laughs> Olsun abi, sıkıntı yok. Oyunda görmek istiyorum da ben.
Tamam hadi gel. Tamam kardeşim.
Tamamdır abi, beklemezsin oyunda.
Tamam geliyorum.
Evet arkadaşlar, tekrar karşınızdayız ve yanıma bu sefer hileciyi aldım. Merhaba abi, nasılsın?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
İyi vallahi ben de. Abi bize hile tanıtacak mı bu el?
Tanıtacağım kardeşim, birazdan göstereceğim hemen. Şöyle yan takıma gideyim, sen beni çek istersen.
Tamam çekiyorum abi ben bir saniye. Kılıcımı falan aldım.
Şimdi bu otomatik speed bridge kardeşim.
Harbi mi?
Bu zaten basit. Hiç kendini yormana gerek yok yani. Bak, hiç klavyesi geliyor mu mesela? Gelmiyor.
Abi bir tık geliyor ama.
Otomatik yapıcı.
<laughs>
Gelmemesi lazım kardeşim, nasıl geliyor?
Neyse.
Bloğum bitti kardeşim, var mı acaba?
Al abi sen al ya, hepsini attım ben sana.
Sağ ol kardeşim. Şimdi izle abini.
İzliyorum abi.
Hop.
Uy. Abi sen bayağı oynuyorsun he.
Yatın lan aşağı. Tabii bak hop.
Oha.
Ya.
Abi yatak kırıyor mu sen hile otomatik? Telefonum çalıyor.
Kırayım kardeşim.
<laughs> Diğer hileci arıyor ya.
<laughs> Bak ondan alma, benden al.
Diğer hileci aradı da.
O yüzden öldük ya. En ucuzu bizde kardeşim ya. Sen gel.
Vallahi bayağı ucuzdu bu arada fiyatlar falan, ben baktım da.
Yani 50 lira ne kardeşim ya?
Evet evet. Bunlar. Ama bir daha gel abi buraya. 6 kişi olduk burada.
İzle beni.
Uy. <laughs> Attı.
<laughs>
Abi dur, kurtardım seni.
Teşekkürler.
Of of of, bir daha var burada, dur. Nerede o?
Yatağı kırdım otomatik.
Abi öldüm ben.
Kardeşim işte hileyi almış olsan ölmezsin. O sırada chat.
Abi sen niye öldün? <laughs>
<laughs> Açamamışım ya.
Abi hilenin başka yapabildiği bir şey var mı ya? Ben merak ediyorum da.
Var kardeşim. Nasıl bir şey görmek istersin?
Ne yapıyor abi? Yap bir şeyler abi <laughs> işte.
Tamam. Şimdi otomatik demir set çekme diye bir şey var. Burada duruyorsun.
Evet.
Hop.
Oha.
Gördün mü? Ya.
Oha abi nasıl yaptın onu? Bakarak mı aldın onu öyle?
Bakın şimdi şuradaki demirleri sıfırlayacağım, izle. Bak gir oraya, bir sürü demir bak. Ya.
Oha. Adam demir spamladı.
İşte böyle şeyler var kardeşim.
Şimdi bu 50 lira mı abi?
İşte. 50 lira ama sana 75.
Niye abi ya?
Yanına geldik kardeşim.
Yani normalde böyle bir hizmet yok mu?
Yok. Bu videodan gelenlere de indirim 45.
Vay be. <laughs> Tamamdır abi.
<laughs>
Ben nasılım abi?
Güzel yani, ideal.
<laughs> İdare eder. Ha bak şimdi sana ne yapacağım? İzle abi.
Evet.
Uf.
Oy, onu otomatik atıyor ama hile.
Harbi mi?
Hiç öyle ayarlamana falan gerek yok. Random atıyorsun, adama gidiyor direkt.
Lan! <laughs> Adam gelmiş. <laughs> Sen sandın ben onu.
<chuckles> O zaman bu videoya bir 300 like gelirse çekiliş yapalım kardeşim.
Ne yapacağız abi? Harbi lan.
Hile çekilişi.
<laughs>
<chuckles>
Ama abi o zaman.
Hile banlatmıyor arkadaşlar.
Valla bayağı oynuyoruz biz, banlamadı ha.
Yani.
Bu arada abi abone de olsunlar mı ya? Ben 1000 abone olacağım da. Çok az kaldı.
O zaman sen 1000 abone olursan kardeşim bu hileden 6 tane veriyorum ama 300 liradan fedakarlık.
Oha. Bir saniye abi ben. Abi senin hile çok iyiymiş ya.
O adamda da var.
Evet. Set falan.
Müşterim.
<laughs>
Ben istiyorsan uçabilirim oraya.
Harbi mi?
Yapalım mı öyle bir şey?
Yapalım abi. Nasıl yapacağız?
İzle kardeşim beni, sen bir dur.
İzliyorum abi.
İzliyor musun? Bir dakika kardeşim.
Ne yaptın abi?
Hop kardeşim. Olmadı ya.
<laughs> Çalışmadım abi.
<laughs> Çalışmadı kardeşim ya.
Sıkıntı yok abi, dur. Oğlum. Abi bu adam ne böyle ya?
Kestim.
Kestin mi? Vay.
Adamın hile erişimini engelledim de o yüzden kestim yani.
Ha anladım.
Öyle şeyler de var.
Kırdın mı da abi sen onu?
Base'den kırdım ya.
<laughs> Sen mi kırdın?
<chuckles> Aynen.
<laughs> Çok iyisin abi.
<chuckles> O adamı oyundan attım bu arada, fark ettiysen. Oyunda yok şu an.
Ciddi misin? Bir saniye abi.
Ya. Diğerini çıkarttım oyundan ama. Sağ ol kardeşim.
Sen nasıl çıkarttın onu abi?
Ya hileyi kullanıyor dedim ya işte, oradan menüden kestim bağlantıyı.
Ha.
<chuckles>
Ha ben bilgisayarına falan girip çıkardım sandım oyundan.
Onu da yaparız ya.
Yapar mısın abi?
Mesela şu an like atmayanların bilgisayara girip like'a tıklıyorum yani.
O harbi mi?
<chuckles>
<laughs> Ya bunu kesek gel. 5 kalbi var. Oh çok iyi.
Oo, 4 zümrüt 8 elmas.
Bunlar ne yapıyor ya?
<chuckles> Hasbinallah.
<laughs>
Elmas set yapmış ya. Sen gir oradan. Ha, helal.
Attım bunu.
Bu arada sekmiyordum, onu gördün mü bilmiyorum ama.
Abi kırıyorum, patlatıyorum. Al işte.
Patlat kardeşim.
O adam çıktı içinden. <laughs> Yatağı işte adam çıktı.
<chuckles> You.
Ama sistem bunlar ne yapacağız?
Bilmiyorum ki ya. Birini aldım.
Ben diğerini aldım da.
Mı?
Ne yapacağız?
Ha, aldım, tamam güzel. Ben kazma alayım o zaman, sen oyalan.
Ben elmas kazma aldım da. Nasıl kıracağım işte?
Ben de aldım. Hemen geliyorum, bekle.
Koş abi, seni bekliyorum ben.
Ortadan mı gittik oraya? Aynen.
Evet.
Dur ya, uçup geliyorum.
Bekliyorum abi seni.
<chuckles>
Ben bunu alıyorum bu arada tek başıma.
Sana da pek hile lazım değil gibi kardeşim ya.
Aha. Abi ben daha iyi oynamak istiyorum ya, biliyor musun?
Valla sıralama mı kasacaksın yoksa?
Ben en iyisi hocam abi. Yok ben en iyi oyuncu olmak istiyorum ben. Şimdi nasıl yapacağız abi? Şuna bak, iki kalbi var şunun.
Ona atlayalım.
Bunu aşağı atsak bir anda. Şöyle. Sonra diğerini hemen kessem. Sonra sen kırsan.
Ben de yatağı kırıyorum kardeşim.
Kır abi kır. Ben hepsini engelliyorum şu an.
Kırdım kardeşim.
Kırdım abi. Çok iyisin abi. Canları ikisinde 5. Ay helal abi.
İzletebiliyorsan izlet. Tokat geliyor çünkü. Uç.
Kestim onu.
Yes be.
Oho, oğlum bu adam ne böyle ya?
Arkadaşlar hile böyleydi. Ya bence 50 liraya güzel hizmet hocam.
Mükemmel bence abi.
Alsana kardeşim hileyi.
Allah Allah, tamam ibadet alacağım ben.
Tamam. Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkürler. İşte bir şeyler yapın, hadi görüşürüz. <laughs>
Allah'a emanet.